Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Pro. Bugün sizlerle beraber. Ne yapıyoruz sizce? Bu Mehmet nereleri karıştırmış acaba? Acaba siz bulun. Bu kim peni? Eski peni. Çünkü neden? Mehmet bir, bir yerleri kurcalamış. Eski Brawl Stars'ı bulmuş. Yani kutuları bulmuş. Evet, sezon kaça kadar gidiyor? Ben sadece elliye kadar yapabiliyordum. yetmişe kadar gidiyor. Oha. Ücretsiz savaş kutusu açalım. üç yazdı. Bir şey geliyor. El Primo. Yes. El Primo'ya seviniyorum şimdi. Çok komik olur. El Primo yeni savaşçımız. Bakalım ne yapalım? Yok bir şey bence. Sizlerle beraber bugün tanıtacağım işte. Abd- Bu arada video için koymadım ama adımı Abdülrezzak yaptım. Evet. Oyunda adımı ne yaptım sizce? Abdülrezzak yaptım. Abdülrezzak komiklik olsun diye yaptım. Evet arkadaşlar. Gerçekten diyorum, Abdülrezzak yaptım yani. Açıklamaya gerek yok. Abdülrezzak yaptım. Abd Bunu Abdülrezzak olarak göreceksiniz. Bak. Baba Byron, Baba Byron, Baba Baba Byron. Git bir Byron, Byron, seyirci karakter. Yapma sana Colt. Bu arada çok güçlü oluyor herhalde bunlar. Duyduğuma göre. Bu arada bunu ben kendim bulmadım. Söyleyeyim size şimdi. Yani bir videoda gördüm. Tabii kimin videosundan? Mehmet abonelerin videosundan bulur. Evet, abonemin videosundan buldum. Ciddi söylüyorum. Ben kendim bulmadım. Evet. Kimden buldu? Takipçisinin adı kim? Evet, Havalı Sutu. Havalı Sutu, bu videoyu izliyorsan sana bir link vereceğim. Neyse, bir şey göstereceğim Havalı Sutu'ya arkadaşlar sonra. Bir şey söyle söyleyeceğim. Size de söylerim muhtemelen. Çünkü hepinize söyleyeceğim. Evet, buradan buradan Poco dokuma da yapalım. Dokum. Dokuma da yaptık. Artık dokumu yükseltebiliriz. Evet, dokum. Ben bunu artık lokum diyeceğim. Çünkü lokum.
Senin gibi güreşçi olmaz be El Primo. El Primo. <laughs> El Primo. Evet arkadaşlar, kutuları özlediyseniz like, abone olmayı unutmayın. Gerçekten size yani emek veriyorum bu videolara. Gerçekten shortlarımda bir de yeşil reklam bile kullanmıyorum. Bazı shortlarda yeşil reklam kullanıyorlar. Ben size edit yapmak için bir günde on tane edit falan yapıyorum. Bugün bak takım olmuşlar. En enayiler bilmiyor ki kaçabiliyorum. Abdurrezzak kaçar değil mi? Abdur Gel bakayım search. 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 Evet, search. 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 Senin kafanı ölç. Senin kafası, kafanı ölçerim. Kafan nasılmış çıkartırım bak. Kafanı yerinden oynatırım. Ne ara? Arkadaşlar sanırım penyem dokunmuş. Ya penyemle oyuna girdim şimdi. Ne diyeceksiniz bana? Söyleyeceğiniz bir şey var mı? Bence yok diye düşünüyorum. Ne? Ya yapma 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 bro. Yapma bro. Bro yapma. Bu arada ee, çok enayi gibi oynuyorum. Bunlar kupa yolu karakteri bu arada. Oha. Bunlar kaç vuruyor ya? Bayağı vuruyor. yirmi dokuz elmas biriktireceğim. Bu arada elmas satın alamıyorsunuz söyleyeyim. Yani bayağı zor olacak. Kazanmak da çünkü bayağı zor. Nakavt haritasında oynayacağım. Yani takımımız oluyor ekstra. Ekstra. Ekstra kek gibi ekstra yaptım. Teş teşekkürler. İyi mi oynayacağım ben? Adam da oyun nasıl oynadığını bilmiyor. Ama iyi oynarım ben de yani. Ben de boş değilim. Geç. Yapma. Yapma sıhhelli sıhıl. Sıhhelli yapma sıhhelli. Pokolokum yendi. Pokolokum adam. Adam pokolokum.
Bu arada adınızı şöyle bir şey duydum. Adınızı Laz yapamıyorsunuz bu arada. Enayiye bak. Abdurrezzak. Enayi de öldürdü. Bu arada şey dünkü videoda kayıt kapandı. Yani yoksa Minecraft'ta devam ediyordum ben. Nita'yı aldık. Sevinebilir miyim? Nita'dan da sevinen var ya. Allah Nita! Yes! O sırada ben kupa yolu. Ee, kupa yolunda birinci savaşçımız bu arada Nita. elli iki savaşçım oldu. <coughs> Çok komik bir şey olmuyor. Bu ne? <laughs> Neyse. Nita. Abdurrezzak Nita. Nita'yı hiç sevmem. Kendisi Abdurrezzak gibi <laughs> hareketleri var. Bir şöyle yapar, bir böyle yapar ya. Bu arada bu bunun linkini vermiyorum. Siz gerçekten Oy Abdurrezzak. Niye olmuyor? Neyse biz tekrar yapalım. Umarım adım Abdurrezzak olarak yok. Ama Abdurrezzak devam ediyor. Burada harita oluşturucuda yok bir şey. Bu arada Nusbral devam etmesi için tekrardan like atıp abone olmayı unutmayın. Veya tek like atıp like da atabilirsiniz. Ama, ama abone olmadıysanız videolardan yani şey videoları göremezsiniz. Bir daha bildirim tuşunu açmazsanız, mesela bildirim tuşunu açmazsanız hmm, bütün videoları size göstermez yani. Yani size bütün videoları göstermiyor. Geldi bütün videoları. Bu arada sonraki videomuz şey analog horror diye bir video olacak. Niye? Çünkü yeni bir böyle korkunç Godzilla varmış, ne bileyim. Onun videosunu buldum. Onları izleyeceğiz yarın. Bu arada eskiden eskidenki krallığınızı yapmıyorsunuz. Gerçekten beni üzüyorsunuz. Hiç de izlenme almıyor. Niye izlemiyorsunuz? Bak ama sinirleniyorum ben iyice bir. Yani yani Sen de beni sinir ettin ha Shelly. Shelly bak içinden geçerim senin. Pokolokum bak. Senin ha. Pokolokum. Ne bileyim, hatta adı da analog o ay, analog Godzilla, analog horror Godzilla diye bir şeymiş. Gerçekten korkunç bir şey. Fotoğraflarını falan gördüğümde korkanlar izlemesin bence. Yoksa e, çok altına yapmalık bir e, posteri var. Heh, öl. Abdurrezzak ölmedi. Yardımcım ciddiyim benden güçlü. Havalı Stu haklı bence. Bu arada Havalı Stu'nun kanalında e, var bunun videosu, size izleyin, gerçekten size gösteriyor. Yani ben göstermeyeyim size ama onun kanalında var. Bu arada bu arada bayağı oynayan var yani. beşe beş mobil oyun gibi maşallah oynuyorlar. Brawl Stars bile o kadar şey almıyor yani. Barley çok vuruyor. Barley. Nazali gel buraya. Alayım senin aklını. Bence o çok cringe bir e, şarkı. Bence onu izlemeyin. Bence beni izleyin. Yani öyle yapmayın. Öldürdüm. Hayır. Hayra Eray. Kanka ismini bari do doğru düzgün koysaydın bak. Sinir oldum Shelly sana. Ben de seni sinir ederim lan. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Abdurrezzak. Turşan gel, rızık zamanı. Hadi. Kedi gibi geliyorsun işte. Turşan gibi kedi. Geliyor ya. Ama nedense sıkarak öldürdü beni. Neden? Neden öldürdün beni lan? Beni öldürmek oyunda yasakmış bir de. <laughs> Ama Abdurrezzak adımızı yaptık. Bu arada Abdurrezzak adıyla durayım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Part ikide.